Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eski videomu hatırlarsanız belki işte ondan sonra yeni bir video daha çekeyim dedim. 10 tane abonem vardı. O yüzden 10 tane aboneye kıyamadım. O yüzden yenisini çekiyorum. Bu arada videoma abone olup like etmeyi unutmayın. Hadi, hadi başlayalım. Ama önce bir başlamadan bu arada neydi? O kalan kısmı kalsın. Ben size kapalı oyunları gösterecektim. Önce bir ödülleri alalım ama. Hadi göstereyim. Arkadaşlar buradan da yapılıyor. Ama ben size buradan yaptırmayı göstermeyeceğim. Savaşçılar diyoruz. En aşağılara iniyoruz. Burada kapalı karakterler var. Bu karakterlerle oynayamayacağınızı düşünüyorsunuz. Ama öyle değil. Ne oluyor? Söyleyeyim. Böyle girip şurada dene var. Öyle de yapabiliyorsunuz ama ben başka karakter tanıtacağım.
May the wind guide my path.
İşte bu karakterde yapacağım. Burada deneye tıklıyoruz. İsterseniz alıştırma maçı, isterseniz eğitim alanı. Hadi alıştırma maçı yapalım sizinle. Şu an girdik oyuna. Savaş sıcak bölge çıktı. Şu an bekliyoruz.
So much chaos, so little calm.
Buradan geliyoruz. Ateşleme.
Fatigue, literally.
Ateş ediyoruz. Ben hallederim. Anam.
No worries, I'll recover quickly.
Ana. Arkadaşlar öldüm ben.
Fan out, everyone.
Evet. Niye öyle acaba?
You wrinkled my kimono.
Evet. Arkadaşlar bu arada bu çok iyi bir oyun. Size de gerçekten oynamanızı istiyorum.
Excuse me, but it must be Oh my, I hope you're okay.
Ultisini bastı karakterimiz. Geliyorlar.
You wrinkled my kimono.
Şu an arkadaşlar. Onları öldürmeyi deneyeceğim. Güzel ama.
Ateş. Şimdi gitmeyecekti bak arkadaşlar. Arkadaşlar kazandık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla video için kanalımı beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.